Selam herkese arkadaşlar. Yeni kaydımız, yeni videomuz. Burada özellikle şu diyelim. Kask kamerasını deneyeyim dedim. Daha doğrusu telefon bağladım. Telefon daha doğrusu. Ayağımda burada kapanmış. Bu gerçekten gördüğünüz gibi tam aşağıya sallanıyor. Ben evim oluyor, şu an. Anında yani. Hiç yapıştı tık geçti. Vitesler de öldürdü beni ya. Bir bakıyorum çok sert, bir bakıyorum çok yumuşak. Ama ilk alındığındaki gibi değil tabii. Ee, yumuşacık oldu. Önceden sertti bayağı ya. Böyle vuruntulu gibi falan geçiyordu. Şimdi tıpır tıpır basıyorum, tık geçiyor. Basıyorum, tık bitiyor. Az bir şey basarsan şöyle yarım boş, mis. Kayseri gördüğünüz gibi arkadaşlar kanal boyu. Yeşil yansın, şöyle bir turda gazlayayım bakayım az bir şey. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi deneme videosu. Tabii daha güzel işler başaracağız. Ee, kaskın kulaklığıyla beraber gelen Bluetooth modülü, ona bağlı sesim. İyidir kötüdür şu an net bir şey diyemeyeceğim. Karıştı trafik yine. Oo. Bak kaza seyrediyor. Zaten sigortam falan da yok. Hayvan yedi mi cin gibi ruhsat yani. Yok abi.
Onun için arkadaşlar tarım güzel durmadı. Ne kadar gazlarsak motor ne kadar gazlarsak motor kısalıyor maalesef. Gönül istiyor ki uzun zamanlar kullanalım. Dönemedim daha ileriden dönelim. Bak bakalım ne olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu görüyorsunuz. Yani motor yapmak için. Bakalım. Basma da indirdim. Karşı alır. Bu şekilde finalimizi yapalım abi. Dostlar kalın sağlıcakla.